Şâh-ı Nakşibend Hazretleri, bin üç yüz on sekiz yılında Buhara yakınlarındaki Kasr-ı Arifan'da doğmuş büyük bir tasavvuf önderidir. Asıl adı Bahaeddin Nakşibend'dir. Küçük yaşta yetim kalmış, terbiyesi dönemin önemli alim ve şeyhlerinin yanında şekillenmiştir. Zühd, hizmet ve tevazu ile yetişmiş, uzun yıllar halkın içinde yaşayarak nefis terbiyesinin önemini vurgulamıştır. Gençliğinden itibaren iç disiplin, kalp temizliği ve Allah'ı sürekli zikretme yöntemi üzerinde durmuş, zamanla Nakşibendiye tarikatının isim babası ve ana yolunun kurucusu kabul edilmiştir. Kalabalıkta halvet, gizli zikir ve her an Allah'ı hatırlama gibi prensipleri onun yolunun temelidir. Şâh-ı Nakşibend, gösterişi sevmez, insanlara hizmet etmeyi manevi yükselişin en önemli yolu olarak görürdü. Zamanının yöneticileri ve alimleri tarafından da saygı gören bir mürşid olan Bahaeddin Nakşibend, bin dört yüz seksen dokuz yılında vefat etmiş ve doğduğu yer olan Kasr-ı Arifan'a defnedilmiştir.